Aktarlar Derneği Başkanı sevgili Ayhan Ercan bizlerle beraber, kendisine sık sık e, hayatımızdaki doğallıklarla ya da kullanmamız gereken doğal ürünlerle ilgili danışıyoruz. Şimdi de dedik ki yaz geliyor. E, yaz demek ne demek? Güneş demek. Bir yandan vücudumuzun D vitaminine, ki güneşten aldığımız D vitamini çok önemli, ihtiyacı var. Ama bir yandan güneş ışınlarının da çok ama çok zararlı olduğu uzmanlar tarafından söyleniyor ki artık biz de e, vücudumuzdaki değişikliklerden bunu görebiliyoruz. Lekeler olsun, hissiyatımız olsun. E, peki nasıl korunacağız güneşin zararlı etkilerinden? Hepimiz kimyasal maddeler sürüyoruz e, vücudumuza. Ayhan Ercan'a dedik ki ne yapabiliriz? Ayhan Ercan da dedi ki ondan kolay ne var? Doğal ürünler tavsiye edeceğim size. Evde karışım yapmanız kolay. Her zamanki gibi sürünüz efendim, çıkınız. Hem doğal hem korunuyorsunuz hem de e, kimyasalla vücudunuzu birleştirmiyorsunuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl anlattım?
Doğru, çok doğru.
<laughs> Peki gerçekten güneşin zararlı etkisinden kurtulmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Ama bir yandan da az önce dediğim gibi D vitamini açısından da faydalı. Ne yapacağız?
Hı hı.
Nereye kadar korunacağız? Nereye kadar güneşleneceğiz?
Yani saatler çok bu konuda etkili, önemli. Eskiden hatırlarsanız bundan on beş yıl önce e, hekimler diyorlardı ki on iki ile iki arası sakın çıkmayın.
Evet.
Şimdi bu saat on bir ile dört arası gibi ama eğer gerçek anlamda ciddi bir güneş ürünü kullanıyorsanız akşam saatlerinde de ciddi anlamda yanabilirsiniz. Hem de sağlığınızı kaybetmezsiniz.
Peki bu eczanelerde, marketlerde aldığın, marketlerden aldığımız güneş kremleri e, sizce yeterli mi?
Yani bu faktörle ilgili çok ciddi kavgalar var dünyanın her tarafında ama ısrarla şöyle bilim adamlarının bir iddiası var. otuz altı faktöre kadar olanlar doğru olabilir. E, ama otuz altıdan sonrası yalan, direkt bloktur diyorlar. Yani direkt güneşi kesersiniz. Dolayısıyla ben çok inanmıyorum. Şurası burası demeyeyim ama yani güneşi blok hay uygulayabilirsiniz.
Direkt blok e, blokaj uygulamak iyi değil mi peki? Yüze?
Tabii özellikle öğlen saatlerinde uygularsınız.
Ben yüzüme elli sürüyorum mesela.
Tamam. Ama otuz altıdan sonra faktör yok deniyor. Bilim adamları söylüyor. Bunu ben söylemiyorum. otuz altıdan sonrası blok. Evet, iyi mi?
Ha.
İyi tabii. Yani öğlen saatlerinde güneşi almaktansa çok daha iyi uygulanabilir. Ama tehlike esas orada değil. Tehlike e, güneş ürünlerinin içerisinde yer alan hanımlarımızın çok sevdiği o mis gibi kokular.
Evet, çok güzel kokuyor ama.
Evet. Ama bu bir al beni bakın. İnsanlar alışveriş yaparken duygularıyla hareket ediyor. Duyguları en çok harekete getiren şey koku. Yani bizim cilt bakım ürünü alıyor hanımlar. Kremi eline deniyor. İlk yaptığı şey burnuna getirip koklamak.
Tabii.
Ama doğrusu bu değil. Çünkü işte o güzel mis gibi kokular eğer güneş ürünlerinin içerisinde varsa kansere davetiye çıkartıyor. Ciddi anlamda yanıklar ve güneş lekelerine sebep oluyor.
Peki biz bugün ne yapacağız?
Bu ne yapacağız? Bugün çok basit evlerinde ayarlayabilecekleri, uygulayabilecekleri E, tamamen doğal, yenilebilecek kadar doğal yağlarla bir güneş yağı formülü vereceğiz.
Ay hadi yapalım.
Yapalım.
Yapalım. Ben de yanınıza geleyim ama ben de göreyim.
Tabii. Tabii. Bu, ne yapacağız?
Ne yapacağız şimdi?
Dört tane burada sabit yağımız var. Bu olmazsa olmazımız bizim havuç yağımız var.
Havuç. Aa, bu havuç ama yakmak açısından da çok faydalı.
Çok iyi, evet. Aynı zamanda da A vitamini içeriyor. Ee, küçük kırışıklıklarla mücadele etmede önemli. Bakın gördüğünüz gibi rengi hafif kırmızıya yakın.
Oh.
Bu bir sabit yağ.
Bir koklayabilir miyim havuç yağını?
Tabii. Neredeyse hiç kokmaz.
Hiç kokmuyor hemen hemen. Şöyle de göstermek istiyorum.
Evet.
Yağ olduğu için pek de şey yapamıyorum.
Evet. Biraz sonra dolunca daha çok belirgin olmaya başlayacak.
Ee, neyse göremiyor, göremiyoruz değil mi canlarım? Yok, göremiyoruz.
Evet.
Çünkü bu ne?
Burada buğday yağımız var. Bu da cildimizin elastikiyetini korumak için kullanılan bir yağ.
Evet, çok güzel.
Bu fena değil. Evet, güzel, hafif yeşilimsi buğday sanki e, çim halindeymiş gibi kokuyor.
Güzel.
Bundan da elli mililitre koyuyoruz. Bu da E vitamini deposudur aynı zamanda. Doğal E vitaminlerinin elde ediliş kaynağı buğdayın embriyosundan elde edilir. Yani ruşeym dediğimiz şeyden elde edilir.
Bu yağları kenara yazdık mı biz acaba?
Hemen hemen bir daha tekrar ederiz.
Yazdık mı? Yazmadık. Peki tekrar edelim o zaman. Havuç yağı koyduk.
Havuç yağı, buğday yağı koyduk.
Buğday yağı koyduk.
Burada jojoba yağı
Oy, bu güzel kokar.
yok. Gerçek jojoba yağı. Bunların hepsi sabit yağ. Bunların hiçbiri kokmaz. Jojoba esansı güzel kokar ama jojoba yağı çok güzel kokmaz.
Ha.
Yağ yağı kokar hafif. Burada hiç güzel kokacak bir şey yok maalesef.
Bayağı zeytinyağı gibi kokuyor şu anda.
Evet, zeytinyağı gibi.
<laughs>
Çünkü tohumdan sıkma yağıdır bu. Dolayısıyla da e, herhangi bir kokusu söz konusu değil. Bu da ceviz yağımız. Bu da bakın rengi biraz daha koyudur.
Evet.
Bu da ciltte o kırmızılık olmasın diye hafif bronza dönsün, siyaha dönsün diye çok önemli yağlardan bir de aynı zamanda o.
Jojoba niye peki?
Jojoba da çok iyi bir koruyucu. Bakın e, jojoba e, bir Meksika bir Amerika bitkisi. Kızılderililer tarafından kullanılmış. Hem güneşin zararlı etkilerini hem cildi beslemek hem saç dökülmesi için kullanılmış çok özel bir bitki, bir çalı bitkisi. Onun içindeki tohumlarından soğuk sıkma yöntemiyle elde ediliyor. Ama yağlar bunlarla kalmadı, bitmedi. Daha yağlarımız var.
Aa.
Evet, bir de takviye olsun diye, güneşin zararlı ışıklarından daha fazla korusun diye şöyle küçük on mililitre de E vitaminimiz var. Bakın bunun kıvamı çok koyu. E vitamini yağımız var.
Ha.
Bu da doğal bir yağ. Bunu da içine koyduk. Bunu böyle kullanabiliriz aslında.
<laughs> Bayağı zeytinyağı yaptık burada biz.
Evet. Tabii evet, sabit yağlardan şöyle şunu karıştırarak bunu bu şekilde kullanabiliriz.
Sonra
Bu güzel bir güneş yağı. Güneşte bizi güzel e, bronzlaştırır ama dediğimiz gibi saat on bir buçukla on bir ile saat dört arası haricinde kullanacağız.
şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz Ayhan Bey?
Evet.
Ben bunu deniyorum.
Tamam. Ondan sonra neticeyi burada görüyoruz.
Evet, sonra beni yakıyorsunuz.
Oo, pırıl pırıl parladı vallahi.
Evet.
Bu arada E vitamini falan koydunuz.
Evet, cilt için besleyici zaten.
Cilt için çok güzel. Ha?
Aynı zamanda güneşin zararlı ışınları içinde. Çok önemli, cilde bakım yapıyor.
Oo.
Çok güçlü de bir antioksidan biliyorsunuz E vitamini.
Vallahi pırıl pırıl parladım şu anda.
Evet. Ama daha bitmedi. Daha çok yağımız var. İşte bu bildiğimiz klasik. Yıllardır bizim yaptığımız e, evet e, aktarların yaptığı güneş yağlarından bir tanesi.
Ah. Ha, bakın.
Ama için kokmuyor.
Hiç de kötü kokmuyor. Ama bir de güzel bir esans koysak içine.
Yok, işte esans koyarsak o zaman o bahsettiğimiz e, ciltte leke yapan sıkıntılı kozmetiklerden hiçbir farkı kalmayacak.
Öyle mi? Peki biz şimdi bunu sürersek güneşin zararlı etkilerinden korunmuş mu olduk?
Şu kullandığımız yağların faktörü sekiz faktör civarında dediğimiz zaman güneşin yakar tabii.
Ha, yakar bu.
Güneşin dik ışıklarında e, kalmayacağız bununla beraber. Ancak akşam ya da sabah erken ışıklarda bunu kullanabiliriz. Diğer zamanlar şemsiye açacağız. Ama ben şimdi bunun içine dört tane daha yağ koyacağım. Çok özel, çok Türkiye'de bilinmeyen yağlar. Bunları kullandığınız takdirde güneşe bile çıkmadan yanacaksınız. Hem de çok ciddi anlamda. Evet.
Siz ne diyorsunuz?
Evet, güzel şeyler söylüyorum.
Oo, güneşe çıkmadan yanmak demek ne demek?
Evet. Bir, bir nevi e, doğal bronzlaştırıcı, güneşsiz bronzlaştırıcı ama güneşle etkisi çok e, artıyor. Babassu cevizi yağı Türkiye'de çok fazla bilinmiyor.
Keşke söyleseydiniz, bunları koyduktan sonra sürerdim.
E, bir daha sürersiniz, öteki kolunuza da sürersiniz, farkı görürüz.
<laughs> Tamam, aradaki farkı görürüz.
Bu aslında katı bir yağdır. Butter'dır bu. Babassu butter diye geçer.
Ha.
Babassu cevizi yağıdır.
Nereden bulunuyor bu babatsu cevizi?
Yani bunlar bunlar aktarlarda bulunuyor. Bakın şöyle bir değişik fında, fındıkla ceviz arasında özel bir e, yağ.
Hmm. Yağ.
Burada kakao yağımız var. Bu katı ama bakın burada sıvı, çünkü geldiğimiz ortamda aracın içindeki sıcaklıktan sıvı oldu.
Ha.
Asla sıvı kakao yağı kullanmayacaklar. Sıvı kakao yağı diye bir şey olmaz, onu söyleyelim. O esanstır.
Peki.
Güzel güzel kokar ama bunun kokusunu seveceğinizi düşünüyorum. Yine böyle bir kase bir şişe kadar.
Oh. Oh, harika.
Çikolata değil mi?
Çikolata kokuyor.
Çünkü çikolatanın ham maddesidir.
Tabii kakao, doğal.
Evet.
Başka var mı?
Var tabii.
Gerçekten mi?
Evet. Hindistan cevizi yağımız var. Bu da normalde katı bir yağdır. Sıcakta bu da su gibi oldu. Artık
Bir kere yaptık mı bu formülü bence bütün yaz boyunca dört kişi, evet.
bütün yaz dört kişilik bir aile çok rahat yetecek bir miktar. Evet. Bir şey daha var. <laughs> Hiç bitmiyor. Şeye döndük. Ee, vapurlarda bir şeyler satarlardı ya, bir hediye alanı bir yanına.
Evet. Bir ceviz yağı alana bir tane şey bedava, kakao yağı.
Evet. Burada bir tane bir yağ var. Biliyor, eminim herkes biliyor bunu az çok Türkiye'de. Ee, Shea Butter. Bu çok çok özel bir yağ.
Ben eksik kalmışım.
Yok yani Türkiye'de yetişen bir şey değil. Bakın bu da katı, bu da erimiş. Bunların hepsi bu son koyduklarımız kase gibi olan ambalajlar, katı yağlar.
Bu o kadar özel bir yağdır ki bu çok güzel kokmaz, onu söyleyeyim.
Koklayayım mı bunu da? Ya bu kötü kokuyor. Yani kötü de kokmuyor da yani kakaodan sonra yağ yağ kokuyor.
Evet. Yağ yağ kokuyor. Evet, güzel gelmiyor.
Peki.
Ne yapar? Şunu söyleyeyim. Bir kere şu dirseklerimiz bizim beyazlıyor ya.
Evet.
O dirsek beyazlamalarına, dirsek çatlamalarına çok iyi gelir. Topuk, tabii lütfen.
Karıştırıyorum.
Topuklarımızdaki çatlaklara çok iyi gelir. Çok iyi bir onarıcıdır ve güneş alerjisi olanlar çok önemli. Çıkamıyorlar ya güneşe. İşte bu e, shea butter muhakkak güneş ürünlerinin içinde yer alması lazım ki güneş alerji yapmasın. Bir tane daha var burada. <laughs> Bunu da koyacağız, artık bitireceğiz ama bu son.
Onu da mı koyacağız? Tamam peki.
Bu da şeftali çekirdeği ama bu katı olduğu için bakın çok fazla katı, bu erimedi.
Ben şundan alayım o zaman.
Evet.
Şöyle.
Bunun da böyle benmari usulü bakın erimeye çok müsait zaten.
Şöyle benmari usulü eritiyorum bunu.
Eritip içine koyduktan sonra güneş yağımız hazır.
Bu güzel de kokuyordur muhtemelen. Ha evet, biraz hafif hafif eriyor.
Ee, eriyor. Yavaş yavaş eriyecektir onun içerisinde.
Şimdi kaç e, formülümüz kaç oldu? Blokajımız ya da şeyimiz?
Ya şimdi on iki ile on dört arası e, bir orta güçte e, hafif güneşte kullanabileceğimiz bir güneş yağı oldu. E, bunu herhangi bir şişenin içerisine koyup günde iki üç defa kullanabiliriz.
Sürebilir. Peki bu ne kadara mal oldu bize?
Yani ne kadara mal oldu? Herhalde yüz yirmi yüz otuz lira civarında ama dört kişilik bir ailenin e, bütün yaz boyunca kullanacağı bir miktar bunu.
Normalde güneş kremleri ne kadar acaba?
Vallahi çok bilmiyorum ama herhalde altmış yetmiş liradan aşağıda e, likit parafin içeren o kimyasallardan oluşanlar aşağı değil.
Eh.
Bir de tabii bunun miktarı çok oldu. Yani yüzünüze de yüzünüze de kullanabilirsiniz.
Yüzümüze de kullanabilir miyiz bunu?
Yani bunun miktarı ne kadar oldu? E, yüz elli, e, yüz altmış, iki yüz de orada üç yüz altmış. Yani aslına bakarsanız onlar genelde yüz mililitrelik ambalajlarda, bu üç ambalaj, üç buçuk ambalaj çok iyi.
Ha. Oo, e, çok iyi.
Yani kesinlikle.
Çok iyi.
Ee, ama ben çok biraz daha faktörlü olsun istiyorum diyorlarsa diyoruz değil mi?
Diyoruz. Artık diyoruz tabii. Ha, ne koyacağız?
Tabii şu miktarın içerisine e, bir çorba kaşığı kil koyarlarsa, beyaz kil, evet, ya da yoksa nişasta koyarlarsa e, otomatikman yirmi beş faktöre çıkıyor.
Var mı bir şey? Kil mi?
Doğal yöntemle yirmi beş faktöre kadar çıkabiliyoruz.
Bunun içine koyalım mı?
Bunun içine koymayalım. Bunun içine daha başka çok enteresan bir formül söyleyeceğim. Sonunda koyabiliriz bunu.
Ha, peki.
Bu dursun.
Tamam, bu dursun.
Ee, ama tabii böyle bir şişenin içerisinde, evet.
Şimdi bir dakika ama ben bunu buraya sürüyorum şimdi. Hı. Oo, biraz daha şey oldu.
Bakın yoğun oldu.
Yoğun oldu. Oo.
Dolayısıyla da ne avantaj sağlıyor bize biliyor musunuz?
Ne?
Denize girdiğimiz zaman ya da havuza girdiğimiz zaman çok çabuk diğer ince yağlar gibi akıp gitmiyorlar. Uzun süre cildimize kalıyor. Günde üç defa uygulamamız e, ve cildimize yedirmemiz yeterli olacaktır.
Şimdi fayda da sağladı muhtemelen benim cildime bu.
E, çok faydalı yani egzamada kullanılıyor bu yağlar. Sedef hastalığında vardı.
Gerçek argan yağı var mı sizde?
Türkiye'ye ilk argan yağını ithal eden benim yedi yıl önce.
Ama diyorlar ki argan yağı e, çok böyle Hindistan'da çok ucuz, Türkiye'de çok pahalı, her argan yağı argan yağı değil diyorlar.
Yani değil, doğru söylüyorlar. Ee, ben de görüyorum mesela on liraya, üç buçuk liraya argan yağı satıyorlar. İmkan yok. Bakın ne var biliyor musunuz?
E, ciddi bir endüstri var bu içerisinde ve insanlar bir yerde bir kenarda bekliyorlar. Mesela e, çok söylemeyelim ama büyük markalar argan, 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 argan diye reklamlara başladılar.
Evet, şampuanlar, mampuanlar falan.
Biz o ürünler, evet, bir ürünleri incelediğimiz zaman o ürünlerin içerisinde argan damla nispetinde.
Ha.
Argan ya da arganlı ibareleri çok fazla. Etiket okumayı biz millet olarak çok fazla bilmiyoruz.
Ha.
Oraya çok dikkat etmek lazım.
İkisi arasında fark var.
Ee, bu arada da Fas ve Cezayir, Tunus bu bölgelerde argan yağının üretimi çok fazla ama orada da çok fazla tağşiş ve hile var. Onların sağlık bakanlıkları bizim gibi gelişmiş ve kontrol mekanizmaları çok iyi işleyen şekilde yürümüyor. Oradan da getirenler var. Ayhan Bey mesela geliyorlar benim yanıma, bu argan yağı nasıl diye baktığımız zaman aslında insanlar zeytinyağı satmış olduklarını biz defalarca gördük.
Siz nasıl anlıyorsunuz argan yağının gerçek argan yağı olduğunu?
E, ne, nasıl? Mesela biz ithalatını yaparken organik olduğunu, e, organik argan yağının gelmesine dikkat ediyoruz. Sertifikaları var e, ve organik olduğu zaman çift taraflı.
Ha.
Ayrıca bizim gümrüklerimize resmi yoldan girmiş ürün, her ürün analiz yapılır. Yani bu gerçekte e, argan mı değil mi diye.
Ha, güzel. Argan mı değil mi diye.
Tabii daha sonra tağşiş devreye giriyor. Yani hile devreye giriyor. Yani e,
Üstüne eklemelerdi, oydu buydu falan, çoğaltmalar.
çoğaltmalar ya da formüllerin içerisine birkaç damla koyup argan yağı diye satmalar maalesef bu durumlarla tüketiciler çok ciddi karşı karşıya kalıyor.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapalım peki? İşte yirmi beş faktöre kadar çıktık. Yüzümüze bile kullanabiliyoruz.
Çıktık.
Bunu bebeklerimize dahi kullanabiliriz. Sabit yağ olduğu için hiçbir şekilde içerisinde alerjen bir durum söz konusu değil.
Organik.
Tabii yüzde yüz doğal.
Tamamen organik. Aman ne kadar güzel.
Kesinlikle. Ama çok illa kokutmak istiyorlarsa çok çok az miktarda lavanta yağı, çok az miktarda böyle birkaç damla koyabilirler.
Kakao koyalım biraz. Ha.
O da esans olmayacak, yağ olacak ama turunçgillerden de uzak duracaklar. Limon kokusunu sevenler, portakal kokusunu sevenler asla yapmayacaklar.
Yok.
Eğer vakitleri var ise, eğer kullanıcıların vakitleri varsa, Nisan gibi bu yağı hazırlamak isterlerse çubuk vanilya vardır.
Yasak.
Bu yağı önceden hazırlayıp bir tane çubuk vanilyayı için dörde bölüp ince şekilde içine atarlarsa
Ne kadar süre e, kalır bu yağ?
bu yağ e, işiniz bittikten sonra evde buzdolabında saklayın dört yıl boş, işiniz bittikten sonra dört yıl beş yıl boyunca buzdolabında hep saklarsanız ya da güneş almayan oda sıcaklığından daha serin bir yerde bir ortamda saklarsınız dört beş yıl hiçbir şey olmaz.
Ha, buzdolabında. Ha. Sezon sezon kullanabiliriz yani.
Tabii çünkü içe, içerisine E vitamini koyduk. E vitamini aynı zamanda da yağ koruyucudur. Çünkü yağ bazlı bir vitamindir.
Çok güzel.
Dolayısıyla da e, çok uzun süre kullanabiliriz diye düşünüyorum.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapalım peki? Hadi bizi dinlemediler. Güneşe gittiler.
Gittiler.
Akşamleyin geldiler. Tabii omuzlar yanıyor.
Aldılar bir de o şey yağlardan, koruyucu denilen mis kokulu yağlardan.
Evet. Sonra salça süren mi ararsınız? Yoğurt süren mi?
Yoğurt, yoğurt.
Diş macunu süren mi?
Direkt yoğurt.
Evet, diş macunu süren.
Ben yoğurtçuyum.
<laughs> İşte bunun önüne geçmek için basit bir tarif.
<laughs> Aloe vera.
Aloe vera çok iyi bir yanık, yangı önleyicidir. Aloe vera muhakkak kullanılabilir. Bunun için ne yapacağız? Çok basit, devamlı kullandığımız malzemelerle aslında güneş sonrası bir losyon yapacağız.
Güneş sonrası losyonu.
Evet, eve geldik.
Yanığımız varsa mı yoksa e, kalsın diye bronzluğumuz mu?
Ya valla şöyle söyleyeyim, yanık olmaya gerek yok. Tatilin ilk günlerine gitmeye başladığınız andan itibaren az bile yansanız akşam geldiğiniz zaman tabii.
Sürün.
Yani bir hararet oluyor insanın içinde, bir yangı oluyor, cildi kuruyor. Çünkü bütün kış boyunca kapalı kalmış bir cilt.
Evet, tabii. Tabii.
Dolayısıyla bunu herkes kullansın. Bu çok besleyici çünkü içinde E, yeşil çay var.
Hadi yapalım.
Evet, yapalım. Şöyle yeşil çayımız var burada. E, bu yeşil çayımızdan bir tutam aynı çay demler gibi üç parmağımızla alacağız. Üç parmağımızla şöyle bir kupanın içerisine atacağız. Yeşil çay. Niye, niye yeşil çay?
Kupamız var mı?
E benimkini atalım, gösterelim.
E o zaman siz suyunuzu bitirin. Ha su, ha suyla beraber.
Yo, suyla beraber olsun.
Ha tamam.
Tabii. Şöyle bir üç parmak, bakın üç parmağımla aldım.
Çok güzel. Bu neydi bu?
Yeşil çay.
Yeşil çay. Ha peki.
Yeşil çay çok faydalı bileşikler var içerisinde. Çok güçlü bir antioksidan. Antioksidan ne demek? Bir kere yaşlanma önleyici demek. Yani cildimizi yaşlılığa karşı koruyacak iki serbest radikal avcısı. Yani kanserin zararlı ışıkları ve kansere karşı, cilt kanserine karşı çok iyi bir koruyucu. Bir tutam attık. Burada bir tutam da söğüt ağacının kabuğu.
Bu? Söğüt ağacı kabuğu.
Evet.
Söğüt ağacı kabuğunun herhangi bir şeye faydalı geleceğini düşünüp de bunu irdeleyen zihniyeti merak ediyorum ben.
E şöyle söyleyeyim.
Yani düşünsenize, söğüt ağacı çok önemli bir ağaç. Kabuğunu rendeleyelim diye.
Evet. Şöyle, bunun içerisinde doğal salisilik asit var. Dünyanın, tabii isim veremiyoruz burada, marka veremiyoruz. Dünyanın en çok satılan ilacı dediğimiz zaman izleyiciler anlayacaklar. Ağrı kesici ve ateş düşürücü, evet. Ee, onun ham maddesi, o bundan bulunmuştur zaten.
Ha. Öyle mi?
Evet.
Ha.
Ağrı kesici ve ateş düşürücü olarak kullanılır. Bundan da bir tutam içerisine attık. Burada bir de tıbbi nane.
O ne?
Bu normal nane değil. Bir bakın istiyorsanız.
Ha, tıbbi nane.
Şöyle bir parça avucunuzda ufalayın onu. Diğer naneden farkını göreceksiniz. Daha tüylüdür, daha boz renklidir.
Tıbbi nane.
Bundan, evet. Nanenin çok türleri var Türkiye'de de. Şöyle bakın ben size koklatayım. Hiç o sofradaki nanelere benzemez.
Hayır, daha keskin bir kokusu var.
Daha keskin. Evet, bunu içine attık. Sonra on dakika kadar demliyoruz. Demledikten sonra süzüyoruz. Süzdükten sonra şöyle bir şişe, işte bize bu lazım şimdi.
Ha.
Bu şişenin içine koyuyoruz. Akşamleyin geldik, duşumuzu yaptık. Yağdan bedenimizi arındırdık. Sonra spreyleyeceğiz.
Bütün vücudumuzda.
Bütün vücudumuzda duştan sonra ve vücudumuz o şekilde kuruyacak. Yangı gidecek. Zararlı etkilere karşı koruyacağız. Ve cildimizi aynı zamanda besleyeceğiz. Evet, çok çok önemli.
Bu ne?
Bize en başta anlatmamız gereken şeyi biraz en sonunda anlatacağız. O ham ipek kese. Bildiğiniz ham ipek böceğinin yapmış olduğu kese. Bunun için lazım. Ee, çok peeling yapmayı seven bir millet değiliz. Aslında çok önemli kış günlerinde.
Şöyle.
Evet. Kesinlikle denize girmeden önce, yaz sezonunu açmadan önce bir peeling yapmakta, hatta bir hafta on gün önce, hemen değil.
Hamama gider ama bizim milletimiz.
Gider ama e, evet gider ama o e, kültürün yavaş yavaş yok olduğu aşikar ortada, hamam sayılarının azalmasıyla.
Gidilir yani hamamda. Evet. Şunlardan bir tane eve alsak ham ipek.
Kesinlikle.
Niye ham ipek?
Yani bir kere
Ben böyle garç gurç daha seviyorum böyle. Sanki daha...
o da garç kuştur yani, çok yumuşatılmış, çok yumuşatılmış değildir.
<laughs> Hadi ben garç gurç diyorum, siz de garç gurççusunuz.
<laughs> Ama e, çok iyi peeling yapar, onu söyleyeyim.
Bakayım.
Burada çok önemli bir husus var. Bakın çok yumuşak değildir.
Çok yumuşak değil ama çok garç gurç değil.
Evet. Değil, evet, ama cildi de o kadar çok hırpalamamak lazım.
Anladım.
Üstteki ölü deriyi atarsak ve E, bir hafta içerisinde evet ölü derilerden kurtulup iyice böyle e, taze bir deri alttan gelmiş olursa bu sefer yanarken de her tarafımız eşit halde yanmış oluruz ve ve yandığımız bronzluk uzun süre gidecektir.
Ha, fena değil. Ve ama yine de bronzlaşmayalım. Artık zaten bronzluk moda değil.
Hayır, değil tabii. Beyazlık bu sene, evet bu sene beyaz ten
Beyaz ten moda. Geçen sene de beyaz ten modaydı.
ama e, tutku halinde olanlar var biliyorsun.
Ay sormayın.
Solaryumdan çıkmayanlar yaz kış halinde
Solaryum ne kadar tehlikeli bir şey.
ben e, çok zararlı olduğunu düşünüyorum.
Hayatımda bir kere solaryuma girdim. Bir tek kere. Şu bacağımda hare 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 kırmızı damarlar, lekeler oluştu ve senelerce geçmedi onlar.
Lekeler. Geç.
Şimdi kendime kavuştum neyse ki, bir daha Allah muhafaza.
Yani evet, hiçbir insan Tanrı'nın yaptığı hiçbir şey yapamaz. Dolayısıyla o güneş ışığından önemi var.
Öyle.
Yani güneş ışığından D vitamini, D vitamini aslında almıyoruz. D vitamini sentezleniyor vücudumuzda. Yani çözülür hale geliyor, işe yarıyor. Peki solaryumda aynı durum söz konusu mu?
Ay, imkan yok. İmkan yok.
Yani e, ben ben mikrodalgaya girmek gibi biraz e, bakıyorum solaryuma girmeye.
Her şeyin doğalı. Çok doğru.
Onun için de evet çok da iyi bir şey.
Bizim evde mikrodalga yok mesela. Mikrodalga kullanmıyoruz. Hiçbir şekilde mikrodalgada herhangi bir şey ısıtmıyoruz. Mikrodalgayı da e, kimseye tavsiye etmiyoruz. E, mikrodalgayı tavsiye etmiyorsak solaryumu tavsiye etmek gibi bir şey söz konusu olamaz, değil mi?
Evet. Yok, söz konusu. Ama dediğim gibi tatilde yapmak isteyenlere de biz çok doğal bir alternatif verdik. Ee, uygulamak. Onların elinde e, ne diyelim?
Bunları gösterdik, artık yapacak bir şey yok.
Gösterdik. Evet.
Ya artık karar sizin efendim.
Evet.
Bu arada yanık ten ekranda ne kadar kötü çıkıyor biliyor musunuz? Ben de buradan hanımlara söyleyeyim.
Ya.
Denedim. Ee, <laughs> ekrana çıkacaksanız bir gün ya da hasbelkader bir yere konuk olacaksanız yanık tenle çıkmamaya gayret edin. Özellikle yüzünüzü yakmamaya gayret edin. Çünkü gerçekten çok çirkin çıkıyor ekranda o makyajla falan.
<laughs> Tabii.
Zaten bu, bu aralar beyaz tende moda.
Beyaz ten moda. Evet. Kesinlikle.
Böyle korunabiliriz efendim. Çok teşekkürler sevgili Ayhan Ercan.
Rica ederim. Rica ederim.
İyi ki geldiniz. Kolaylıklar diliyoruz size.
Teşekkür ederim.
Ee, en kısa zamanda tekrar muhakkak buluşuruz.
İnşallah.
Nasıl olsa.
İnşallah.
Bizim çünkü başımız e, dara düşse sizi arıyoruz. Ne yapacağız Ayhan Bey, bize destek verin, öneri verin diye.
Tamam.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben, ben teşekkür ederim.
Kısacık bir ara veriyoruz ve Erkan bizlerle beraber olacak yeni albümüyle. O Ses Erkan'ı kısacık bir aranın ardından alacağız.